Arkadaşlar, dünkü gemi oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve start game diyoruz. Haydir Allah. Eğer farkındaysanız ben, yani farkında olmayabilirsiniz de, ben bir denizaltı istiyorum abi. Denizaltı. Bak, bütün oyunlarımda her gemiyi kullanmışım. Bütün savaş gemimde uçak gemisi, kruvazör, zırhlı. Ama bir denizaltı kullanmadım abi. Bir denizaltı kullanmak istiyorum ondan dolayı. Yani neden istediğimi de biliyorsunuzdur. Denizaltı işte. Bilirsiniz. Ödülümüz geldi. Okey, hoş. Ödül işte torpidolu arkadaş bu şeyde ne? Kaçış botu. Şimdi bununla bir giriyoruz abi. Bismillah. O sefer. Tamam, okey. Sefer modundayız. Nerede? Oğlum nerede? Evet abi, girdik maça. Oo, ateş lan, yavaş. Abi çok hızlı. Abi vurmak çok zor. Oo. Lan, lan, lan.
Sana ne olsun? Haydi abi. Şu an şuradaki haritada görebilirsiniz. Şuradaki gemiyi indirmek için onu burada karşılayacağım. Orada torpidosu mu? Torpido mu geliyor? Yok. Onunla ben bununla ilgileneceğim. Oo, diğer tarafa dönüyor. Onu abi diğer tarafa dönüyor. O zaman şunu orada karşı. Yok. Kime yaklaşıyor? Şu an beni görüyor mu? Bakayım abi. Abi şu an nişan almaya çalışıyorum. O bana döndü. Evet, çok fena oldu. Yapıştır yapıştır. Lan torpido. Torpido varmış. O hızlandı. Hadi bakalım. Abi güzel oyundu. Ancak ben direkt turnuvaya girmek istiyorum. Ona da gireceğim. Haydi bismillah. Witchcast. Bir tane şurada bir Rus. O bas bas bas. Bas hemen. Artık birkaç eleman var.
Ay şurada lan. Tamam, okey. Yavaş yavaş. Ya neden ıskalıyor? Abi zor bir şey. Nişan almaya çalış. Oh, vurdum. Hayır, karşı tarafta denizaltı var mı onu da bilmiyorum. Gemileri göstersen aslında. Hemen buradan şimdi gidiyoruz. Bas. O torpido böyle atılır. Al sana torpido. Ya. Abi gittim ya. Ya. Gittim. Bakayım abi. Gemilere bakacağım az. Gemi olarak ne var? Nerede gemiler? Ha. Alabiliyor muyum ya?
Abi hayır ya. Bilmiyorum. Bunları torpido, denizaltı şeyleri. Bunda top, torpido, mine falan falan varmış abi. Abi ben zırhlımla gireceğim. Klasik. Giriyoruz hadi. Hadi bismillah. Submarine Carrier. Ha, bizimki kırmızı takım Çin var. Çin'de varmış. Ya Allah. Abi benim planım kayalıkların arkasından gitmek. Kayalıkların arkasından rahatça oraya gidip alabilirim orayı. O aslında ben en sondaymış. Aa, direkt kayalıkların şeyindeymişim ben. O zaman ben buradan gideyim. Tamam tamam, uzak duruyorum. Tamam yavaş. 17 17 tamam abi. 18 19. Birbirimize yaklaşıyoruz. Oo. Abi vallahi hadi vurur mu? Bir vurur mu? Of. Yapıştır hadi. Vurur mu? Vurur mu? Vurur. Gene vurdum. Dur yavaşla. Şunu indirmem gerekiyor. Hop hadi buna bir kill denir. Buna da hasar denir. Buna da hasar denir inşallah. Aynen öyle. Kesin oluyor bunlar benim. Oo abi hoş geldin. Abi torpido yakışırdı da torpidom yok. Oo baba baba baba. Dindin mi lan? Dur.
Erbaşı gitti. Gel sen gel. Abi çok fena atıyor. Üf, insan olun. Hop 2 kill. Bana öyle yan yan sıkmayacaksın koçum. Öyle gidersin. Hadi 2 kill. Yapıştır. Helal. Hadi abi, hadi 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 hadi. Hadi dol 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 dol. Yapıştır. Abi sana çok kilitlendim. Hop 3 kill. Ben de bugün neyim be? Gel abi gel, gel. Oo. Victory. Bitti. Bu kadar. 1000 puan almışız. Güzel. İyidir abi. Bak. Level 4 abi. Ne kadar şeyim olduğunu merak ediyorum da abi. Şöyle bizim abi bir güçlendirelim. Toplarını. Bakayım abicim olarak. 1300 istiyor. Bize ne kadar? 170 mi?
Şükür alabildim ya. Evet abi, bir sonraki gemimi aldım. Torpidoları varmış. Bunun da mayını varmış. Güzel abi. Bir dahakine Allah'ın izniyle bunu alacağız abi. Ya da yayın ne kadar olmuş? Burada abi sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.